Sen kendi zevkinde ol bu âlemde, karışma alemin siyasetine. Vadinde sebat yok her bir ademde, aldanma suret-i siyadetine. Çokların aldattı ol vahi emel, aç gözün cihana bak olma kesel. Bir kişiye teslim olmazdan evvel, müracaat eyle asaletine. Çok çektim felaket dehrin yüzünden, dil usandı çokluğundan azından. Maya belli olur merdin sözünden, bakma o yaldızlı fesahatine. Şeytandan şefaat umulmaz asla, nefse uyup etme ömrün berheva. Müşerref ol emsalinle daima, düşme cinsi ahir esaretine. Cah edip cay ile genci vahdeti, hizbi maksada er eyle gayreti. Setreder namerdin ayıbın serveti, el tanır baktıkça denaetine.